Gerçek yaşamdan alınan bu hikayede salihlerden bir kimsenin takvalı bir din kardeşi vardı. Her sene mutlaka ziyaret ederdi arkadaşını. Ve yine bir gün ziyaretine gelerek kapıyı çalmıştı. Arkadaşının eşi, "Kim o?" diye seslendi kapının ardından. Arkadaşı, "Eşinin din kardeşiyim, ziyarete geldim" deyince kadın, "Odun toplamaya gitti, Allah onu bildiği gibi yapsın" diyerek eşine beddua etmeye başladı. Adam kapı önünde dururken aslanın sırtına binmiş, odunları yüklenmiş, aslana kamçı vurarak gelen arkadaşını dağların ardından gelirken gördü. Adam ziyaretine gelen arkadaşına selam vererek odunları eve koydu ve aslana "Haydi git, aferin sana" diyerek gönderdi. Daha sonra arkadaşıyla eve girdiler. Eşi hala kocasına söyleniyordu. Ancak adam sadece onu dinliyor, karşılık vermiyordu. Beraber biraz oturdular, yemek yediler. Sonra arkadaşı veda ederek evden ayrıldı. Ancak adam arkadaşının eşine olan sabrına hayret etti. Bir yıl sonra yine ziyaretine gittiğinde bu sefer arkadaşını dağda aslanın sırtına odun yüklerken görmek istiyordu. Ama uzaktan aslanı hırçın, heybetli görünce arkadaşının evine dönmeye karar verdi. Ancak eşini ve kötü sözleri hatırlayınca olduğu yerde arkadaşını bekledi. Arkadaşı gecikince eve doğru yürüdü ve kapıyı çaldı. Eşi "Kim o?" deyince adam "Ben eşinin din kardeşiyim" dedi. Kadın "Merhaba, hoş geldiniz, safalar getirdiniz, buyurun oturun. Az sonra Allah'ın izniyle gelir eşim" dedi. Adam kadının yumuşak kelamını ve güzel huyunu görünce şaşırdı. Az sonra arkadaşı sırtında odunlarla geldi. Şaşkınlığı iki kat artmıştı adamın. Evin önüne gelen adam arkadaşına selam verdi ve içeri girdiler. Kadın lezzetli yemekler ikram ederek onlara dua etti. Bu defa adam hayrete düşerek arkadaşına "Kardeşim, neler oluyor? Geçen sene ziyaretine geldiğimde eşin ağza alınmayacak sözler söyleyip sana beddua ediyor, sen de dağdan odunlarla aslanın sırtına binmiş geliyordun. Aslan senin hizmetindeydi. Ama bu yıl eşin yumuşak sözlü, sen de aslan sırtında değil de kendi sırtına odun yüklenmiş olarak geldin. Bunun hikmeti nedir?" Adam şöyle yanıtladı. "Kardeşim, eşim vefat etti. Ben ona sabrettim. Kötü sözlerine dayandım. Allah da o gördüğün aslanı benim emrime verdi. Odunlarımı taşıdı. Eşim vefat edince bu hanımla evlendim. Çok rahat ettim. Aslan bir daha gelmedi. Odunları taşımak da bana kaldı." Arkadaşı, "Doğru söylüyorsun. Evine yakın dağa gittiğimde senin emrine uyan, yardım eden o uysal aslanı gördüm. Hayvanlara saldırıyor ve hiçbirine acımıyordu.
Korkarak senin evine geldim. Arkadaşı, önceden o aslanın yanında güvenle uyur, ben istemesem de o gelirdi ancak şu an beni görse belki de paramparça eder. Yani kardeşim, her şey Allah'ın emrinde. O dilediği şeyi istediği vakitte yapar. Her şeye gücü yeter diyerek bitirdi sözlerini.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.